Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde dif birimizden devam edeceğiz. Birinci föyümüzden devam edeceğiz. İlk konumuz olan tarih ve zaman ünitesine bir bakacağız. Bu konumuzda tarih biliminin ne anlama geldiği, neden öğrenmemiz gerektiği, tarih bilimine yardımcı olan diğer bilim dalları ve takvim konusuna değiniyor olacağız. Böylelikle bu föyü bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi ilk konumuz olan tarih nedir? Buna bir bakalım. Biliyorsunuz ki şu an tekrar ediyoruz bu dersi ve baktığımız zaman öncesinde tarihe genel bir tanım yapmıştık. Genel olarak tarihin geçmişteki yaşantıları incelediğini, insanların faaliyetlerini incelediğini biliyoruz. Ve bunları bir araya topladığımızda belli başlı 4 tane önemli nokta olduğunu söylemiştik. Şimdi bunlara bir bakalım. Tarih arkadaşlar insanların başından geçen, toplumların başından geçen olaylarını, insanların faaliyetlerini, eserlerini yer ve zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayanarak objektif bir şekilde inceleyen bir bilim dalıdır arkadaşlar. Bu dedik ki 4 tane önemli nokta var. Nedir bu 4 tane önemli nokta? Hemen onlara bir bakalım. Birincisi yer ve zaman belirtmemiz tarih biliminin en önemli noktalarından bir tanesi. Şimdi neden önemli olduğuna da değineceğiz. Bunun dışında neden sonuç ilişkisi yine tarih biliminin önemli noktalarından birisidir. Diğer başka bir özelliğimiz ise belgelere dayandırılması önemlidir ve objektif olması önemlidir arkadaşlar. Bunlar tarih biliminde dikkat edip tarihi tanımlarken dikkat etmemiz gereken öğeler arasındadır. Neden öğeler arasındadır? Bu öğeler arasındadır. Bunu hemen açıklayalım. Yer ve zaman belirtmenin ne gibi önemi olabilir arkadaşlar? Bir kere olayları değerlendirme açısından bir olayın, bir tarihi olayın geçtiği yerin zamanın ve yerinin, zamanının ve mekanının biliniyor olması gerekiyor. Neden biliniyor olması gerekiyor? Çünkü olayların sonuçlarını etkileyebiliyor arkadaşlar bu öğe. Nasıl etkileyecek? Ona da bir hemen açıklık getirelim. Yer konusuna baktığımız zaman bir olayın geçtiği mekan. Bunu bir örnekle daha güzel anlatırız. Dersimizde de verdiğimiz bir örnekti. Örneğin Sarıkamış'ta 90 bin askerin donarak şehit olması olayı. Neden o oradaki olay Sarıkamış'ta değil de İzmir'in ya da daha sıcak bir bölgede olmuş olsaydı bu olay bu şekilde sonuçlanır mıydı? Hayır. Dolayısıyla olaylar geçtiği yerler olayların sonuçlarına etki edebiliyor arkadaşlar. Bu yüzden ya da işte gelişimiyle ilgili bir takım etkilere neden olabiliyor. Bu yüzden de yerin muhakkak biliniyor olması gerekiyor arkadaşlar tarihi olayları anlatırken. Zaman belirtmek önemli çünkü biliyorsunuz ki bundan bir 100 yıl öncesiyle günümüz şartları bir değil. O yüzden de tarihi olayları ele alırken o döneme giderek zamanın o dönemin şartlarını göz önünde bulundurmamız gerekiyor arkadaşlar. Buna göre değerlendirmemiz gerekiyor. Günümüz şartlarıyla değerlendirme yapamıyoruz. Bu yüzden yer ve zaman kavramı önemlidir arkadaşlar. Neden sonuç ilişkisi önemli olacak? Çünkü arkadaşlar bir olay kendinden önceki olayın sonucu ya da nedeni olabilir. Birbirine bağlıdır zincirin halkaları gibi olaylar. Dolayısıyla neden sonuç ilişkisinde toplum tarihin tanımında önemli olduğunu söyleyebiliriz. Belgelere dayandırılması önemlidir. Çünkü herkes kafasına göre bir olay ya da bir konu ortaya atamaz. Bunu ortaya atıyorsa da muhakkak bir belgesinin olması gerekiyor arkadaşlar. Bununla beraber de objektif, tarafsız bir şekilde tarihi olayları değerlendirmek gerekiyor. Tarih biliminin en temel öğelerinden bir tanesi de objektif olmak dedik arkadaşlar. Genel anlamda anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi bunlar üzerinden baktığımız zaman arkadaşlar genel anlamda tarih biliminin özellikleri nelerdir? Buna bir bakalım. Birinci özelliğimiz tarih biliminde deney ve gözlem yapmak mümkün değildir arkadaşlar. Diğer pozitif bilimlerde olduğu gibi bu yönüyle de diğer bilim dallarından ayrıldığını söyleyebiliriz. Çünkü bir olayın aynı olayın tekrarlanması gibi bir şey söz konusu değil. Aynı zamanda şu belgelere dayanma noktasına geleceğiz. Eğer bir bilgi belgeye dayanıyorsa, belgelere dayandırılıyorsa değişebilir arkadaşlar. Yani tarihi bilgiler değişmez değildir. Bir koşulu vardır yalnız. Bu da belgelere dayanması önemlidir. Örnek veriyoruz, biz ilk Osmanlı parasının Orhan Bey devrinde basıldığını biliyorken ortaya çıkan yeni belgeler, yeni işte para buluntuları ne olmuş oldu? Bunun Osman Bey döneminde gerçekleştiğini kanıtladı. Dolayısıyla tarihi bilgiler değişmez değildir arkadaşlar, değişebilir. Bunu da bilelim. Baktığımız zaman genel anlamda objektif olmak, tarafsız yaklaşmak önemlidir tarih biliminde. Ve genel anlamda tarihin konusunun insan ve insan faaliyetlerinin olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Genel anlamda bunları da eklemiş olalım. Deney ve gözlem yapılamadığını, bilgilerin değişebilir olduğunu bunlara da ek olarak söylemiş olalım. Şurada da genel anlamda bilim adamlarının tarihle ilgili yapmış olduğu tanımlar var arkadaşlar. Farklı fikirler var.
Bunlara da bir göz atabilirsiniz. Evet, tarihi bu şekilde tanımladık. Özelliklerini söyledik. İşte nesnel olduğu, kesin kuralları olmadığı, tekrar edilemediği, deney ve gözleme dayanmadığı, bunları az önce söylemiştik. Buradan da tekrar tekrar etmiş olalım. Konusunun insan ve insan faaliyetleri olduğunu söyledik arkadaşlar. Ve işte insanın faaliyetlerine baktığımız zaman siyasi, askeri, sosyal, iktisadi, kültürel, dini ve mimari alandaki gelişmelerini aslında incelemiş olacak arkadaşlar tarih. Tam bu noktada olay ve olgu kavramlarından biraz bahsedelim. Arkadaşlar karıştırabileceğiniz bir konu, o yüzden dikkatli dinleyelim. Olay dediğimiz şey arkadaşlar tarihte meydana gelen tek tek, yani her birinin tek tek incelendiği ve tek olan, özgün olan olaylara, gelişmelere verilen isimdir arkadaşlar. Kısa süreli, başlangıç ve bitişi belli, somut bilgiler içeren, yer ve zaman belirten gelişmelerdir arkadaşlar. Olgu. Olay, özür dilerim. Olgu kavramı ise olaylara kıyasla daha uzun bir zamana yayılmış ve aslında olayların sonuçlarına bağlı olarak meydana gelen gelişmelerdir. Genel bir kavram olduğunu söyleyelim, süreklilik gösterdiğini ve soyut bir kavram olduğunu söylemiş olalım arkadaşlar. Şimdi bunlara birer örnek verirsek daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Bakalım örneklere. Olay kavramına baktığımız zaman arkadaşlar Talas Savaşı, Malazgirt Savaşı, İstanbul'un fethi, Fransız İhtilali gibi gelişmeleri görüyoruz. Baktığımız zaman her birinin başlangıcı ve bitişi belli ve tek bir Talas Savaşı'ndan bahsediyoruz. Ya da şimdi kafanızda karışmış olmasın. Mesela ismi aynı olan bazı anlaşmalar ya da bazı savaşlar olabilir ama o tarihte olan bir tane örnek veriyorum. İstanbul Anlaşması vardır. Tarihte çok olduğu için bu örneği verdim. Dolayısıyla aslında bu olayların tek tek kendi başına bir gelişme olduğunu ve başlangıç ve bitiş sürelerinin belli olduğunu söylemiş olalım. Yani tekrarlanmadığını, biricik, özgün olduğunu dile getirmiş olalım arkadaşlar. Olgu kavramına baktığımız zaman daha süreklilik gösteriyor, uzun bir zamana yayılıyor dedik. Türklerin İslamiyet'i kabulü, Anadolu'nun Türkleşmesi, İstanbul'un Türk şehri haline gelmesi, milliyetçilik fikrinin yayılması, işte Türkiye'nin çağdaşlaşması, bunun gibi aslında daha böyle uzun zamana yayılmış kavramlardan ya da gelişmelerden bahsedebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla olay ve olgu kavramları da bu şekilde olacak. Olay daha özel, daha özgün, daha kısa süreli gelişmeleri ifade ederken olgu daha genel, daha soyut, daha süreklilik gösteren gelişmeleri ifade edecek arkadaşlar. Bu ikisinin de ayrımına bu şekilde varmış olalım. Evet, tarih biliminin kaynaklarına bakalım şimdi arkadaşlar. Bir kere kaynak ne demek? Tarihe bilgi veren her türlü malzemeye aslında biz ne diyeceğiz? Kaynak ismini vereceğiz arkadaşlar. Fakat bu kaynakları incelerken de belli başlı ayrımlara gideceğiz. Bir kere eğer en baştaki kriterimiz kaynakların oluştuğu dönem. Kaynaklar oluştuğu döneme göre birinci el kaynak ya da ana kaynak diyebileceğimiz kaynak ya da ikinci el kaynak şeklinde ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bir de kaynağın veya malzemenin türüne göre sözlü, yazılı, sesli veya gerçek eşyalar ya da kalıntılar diyebileceğimiz 4 sınıfta inceliyoruz. Dolayısıyla iki kriterimiz var. Bir tanesi oluştuğu döneme göre, bir tanesi de malzemenin türüne göre iki başlık altında inceliyoruz. Şimdi oluştuğu döneme göre baktığımız zaman, bu kriterimize göre baktığımız zaman iki başlık altında inceleyeceğiz dedik. Birinci el kaynak, ikinci el kaynak dedik. Birinci el kaynak olayın geçtiği döneme ait kaynaklardır arkadaşlar. Örnek veriyoruz. Kitabe, para, arkeolojik buluntu ya da o dönemde yazılmış, o dönemi görmüş bir kişi tarafından yazılmış bir kitap. Bu da yine nedir? Birinci el kaynaklar arasına girecektir arkadaşlar. İkinci el kaynaksa o dönemin kaynaklarından faydalanılarak yapılmış, meydana getirmiş eserler olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ders kitapları ya da o dönemin yani geçmişteki birinci el kaynaktan faydalanılarak yazılmış kitaplar, bunların hepsi ikinci el kaynak sınıfına girecek. Malzemenin türüne göre ise arkadaşlar 4 sınıfta incelediğimizi söyledik. Sözlü, yazılı, sesli görüntülü, gerçek eşya ve nesneler olmak üzere 4 sınıf var dedik. Sözlü kaynaklar dediğimizde destan, efsane, hikaye, menkıbe, masal, şiir gibi kaynaklardan bahsediyor olacağız. Yazılı kaynaklar dediğimizde adı üstünde aslında yazı içinde yazı barındıran kaynakları ifade ediyor olacağız. Bunlar da kitabe, para, anlaşma, Yıllık, ferman, arma, mühür gibi kaynaklar. Sesli ve görüntülü kaynaklara baktığımız zaman aslında biraz daha teknolojik kaynaklardan bahsedebiliriz. Film, resim, fotoğraf, video, plak gibi kaynaklar bunlarda. Gerçek eşya ve nesneler ise arkeolojik çalışmalar sonucu elde edilen eşyaların ya da kalıntıların bu gruba girdiğini söylemiş olalım arkadaşlar. Şimdi geliyoruz tarih bilimine yardımcı olan diğer bilim dallarına. Tarih bilimi bir çalışma yaparken tek başına yapmıyor arkadaşlar. Başka bilim dallarından da faydalanıyor. Tıpkı diğer bilim dallarında olduğu gibi aslında. Şimdi başlıca faydalanmış olduğu, tarih biliminin faydalanmış olduğu başlıca bilim dallarına bir bakalım. Her birinin ne olduğunu daha önceden de öğrenmiştik zaten. Şimdi kısaca, hızlıca bir üstünden geçelim. Kronoloji var dedik arkadaşlar. Kronoloji, zaman bilimi, olayların oluş sırasıyla ilgili aslında bize, yani tarih bilimine bilgi verir ve bu sayede de aslında olaylar arasında bağlantı kurulmasına yardımcı olan bilim dalıdır arkadaşlar. Dolayısıyla aslında olayın geçtiği zamanla ilgili bize bilgi verecek kronoloji. Aynı şekilde coğrafyaya baktığımız zaman olayın geçtiği mekanın işte fiziki, coğrafi bir takım özellikleriyle ilgili bize bilgi verir. Dolayısıyla biz de bunun olaylara yansımasını kolaylıkla değerlendirebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla olayın geçtiği mekanla ilgili aslında bilgi verdiğini söylemiş olalım coğrafyanın. Diplomasi siyaset bilimidir. Her türlü siyasi belgeleri inceleyip bize bununla ilgili bilgi veren bilim olduğunu söyleyelim. Arkeoloji hepimizin bildiği gibi kazı bilimidir. Özellikle şu noktaya dikkat edelim. Tarih öncesi dönemlerin aydınlatılmasında arkeoloji çok büyük bir öneme sahiptir arkadaşlar. Çünkü tarih öncesi dönemde yazı yok. O dönemi aydınlatabilmek için biz arkeolojik buluntulardan yararlanıyoruz. Kazı yoluyla toprak, sadece toprak değil, toprak ve su altındaki kalıntıları ortaya çıkarıyor. Heraldik bilimi arma bilimidir arkadaşlar. Devletlerin kullandığı armaları inceler. Etnografya toplumların örf, adet, gelenek ve göreneklerini, yaşayışlarını inceleyen bilim dalıdır. Antropoloji ırk bilimidir. İnsan ırklarını inceleyen bilim dalıdır. O ırklarla ilgili bize bilgiler verir. Biz de o ırkla ilgili bilgi sahibi olabiliriz arkadaşlar. Nümizmatik paraları, eski paraları inceleyen bilim dalıdır. Özellikle onun üzerinde paraların üzerinde yer alan yazılar, simgeler, semboller bize devletle ilgili, hükümdarla ilgili bilgiler verebilir.
Paleografya, yazı bilimi, eski yazıların okunmasını inceleyen bilim dalıdır. Bu noktada paleografya ile epigrafiyi karıştırabilirsiniz. Arkadaşlar, paleografi daha böyle metin şeklinde kağıt üzerindeki yazıları okumamızı sağlarken epigrafi anıtlar üzerindeki ya da kitabeler üzerindeki yazıları inceleyen bilim dalıdır, kitabe bilimidir diyebiliriz. Filoloji dil bilimidir. Dillerin tarihini, gelişimini inceleyen bilim dalıdır. İşte bu bilim dalları bize kendi alanları ile ilgili yaptığı çalışmalarla ilgili bilgi verir. Biz de tarihin aydınlatılması, tarih biliminde geçmişin aydınlatılmasında bu sayede daha kolaylıkla çalışabilir arkadaşlar. Bunları da yine tekrar bir hatırlamış olalım. Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz tarih öğrenmenin önemi ve yararları. Genel anlamda hızlıca bir özetlersek, özellikle milli ve toplumsal kimliğin oluşmasında tarihin önemli bir unsur olduğunu söyleyebiliriz. Bireylere yaşadığı toplumun geçmişini öğretir ve böylelikle aslında o topluma bir aidiyet duygusu, ona bir topluma bir aitlik duygusu katmış olabileceğini söyleyebiliriz. Onun dışında geçmişten ders alarak geleceğe yön verme gibi bir durum söz konusu olabilir. Aynı şekilde birlik, beraberlik anlayışının güçlenmesini sağlar. Devlet adamlarına özellikle az önce söylediğimiz gibi geçmişten ders alıp gelecekle ilgili ya da önümüzdeki önünde yapacağı atılımlarla ilgili bilgi vermiş olur. Bunun dışında empati becerisini geliştirdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu gibi faydalarının olduğunu söylemiştik. Özellikle tarihi olaylara bakış açısına baktığımız zaman da kesinlikle objektif bir bakış açısı olması gerektiğini söylemiştik. Kesinlikle olaylarla ilgili taraf tutulmaması gerektiğini söylemiştik. Burada Atatürk'ün bir sözü önemli olacak arkadaşlar. O da tarih yapmak, şöyle söyleyelim. Tarih yazmak, tarih yapmak kadar mühim değil. Biraz yaklaştıralım. Yazan yapana sadık kalmazsa değişmeyen hakikat insanlığı şaşırtacak bir mahiyet alır demiştir. Burada da ne anlatmak istiyor? Tarihi olayları incelerken bir tarihçi dönemin şartlarında ne gerçekleşmişse olaylara kendi görüşünü katmadan dosdoğru bir şekilde, tarafsız bir şekilde yansıtması gerekiyor. Aksi takdirde var olan durumla ilgili değişik bir sonuç ortaya çıkabilir arkadaşlar. Bu da yani tarihi olaylara bakış açısı objektif değerlendirmek her zaman her daim önemli bir kriter olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi zamanın taksimi konusu var. Bu konumuzda tarihi zamanı özellikle sınıflandırırken takvimden ya da daha sistemli hale getirirken takvimden yararlanıyoruz biliyorsunuz ki. Bu takvimler nasıl oluşturulmuş, kimler tarafından oluşturulmuş, bunlara bir bakacağız. Özelliklerine bir değineceğiz ve Türklerin tarihte kullandığı takvimlere bakacağız. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Bir dahaki dersimizde bunları yapıyor olacağız. Kendinize iyi bakın.